Bugün her şeyi boş verdiğim noktadayım. Eskisi gibi iyi hissetmiyorum. Güvenim kırıldı. Sevgi mi? İnanmıyorum artık. Aşka zaten inancım kalmadı. Nefret desen kimseden nefret bile edemiyorum. Hislerim köreldi. Ama kalanlar var. Acı. Yani acı kaldı içimde. Bana kalan canımın acısı oldu. Canımın acısı. Öyle kırgınım ki bu aşkı baştan kalbe kırgın. Sözleriyle özen yare kırgın. Olsun boş ver diyenlere, anlamayanlara kırgınım. Vefasızlara, nankörlere, hak etmediğim şeyleri yaşatanlara kırgınım. Ağlatan hayata bile kırgınım. Geldim yarım, kaldım yarım. Ertelendim hayattan. Sevdim yarım, sevdim yarım. Bazı şeyler hiç geçmiyor. Nereye gidersen git hep senin de ve canını yakıyor. Hayatımdan çıkıp gidenlere üzülmüyorum artık. Aşk da bitiyor, sevgi de, dostluk da. Demem o ki, kimseyi kayıptan saymıyorum. Yalnızlığı iliklerime kadar hissettim. Artık değil yalnız kalmak, yalnız ölmek bile açıtmaz. Herkesi anlamaya niyetlendim. Niyetlendim de altından kalkamadım. Bazen ne yaparsan yap yaranamıyorsun Ve yaranamadıkça yaralanıyorsun Sevgi bittiğinde öfke geçiyor Nefretinde ama kırgınlık geçmiyor Ne zaman adını duysan batıyor Kime iyi ki varsın desek Ne iyiliği kaldı ne varlığı Her şeyin bir bedeli vardır bu hayat ama keşke birine güvenmiş olmanın bedeli bir daha hiç kimseye güvenmemek olsaydı. Hiç kimseye güvenmemek olsaydı.